Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Suyuti Hazretlerinin e, kitabından son bölümü okuyacağız bugün inşallah. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın inişini anlatıyor. Gökyüzünden nuzul edişini. Yecüc Mecüc'le karşılaşmasını anlatan hadis-i şerifler var. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerini bize bildiriyor. E, ondan sonra İsa Aleyhisselam yeryüzünde ne kadar kalacak? O konular hakkında hadis-i şerifler var. Kaldıktan sonra yönetimi kime devrediyor? O kişinin ismi var hadis-i şeriflerde. İsa Aleyhisselam'dan sonra dünyayı yönetecek bir kişinin ismi var. Onun arkasından kıyamet alametleri ve kıyametin gelişini anlatan hadis-i şerifler var. Onları sizlerle şimdi paylaşacağız inşallah. Dediğim gibi kitabın son bölümü burada da kitabı bitiriyor kıyameti anlatarak. E, kıyametle ilgili hadis-i şerifleri bize aktararak. Onun öncesinde biz konumuzla alakalı bölümleri seçtik, video yaptık arkadaşlar. Kitabın içinde daha birçok konu var. Mehdi Aleyhisselam'ın şekliyle, şemaliyle ilgili, ahlakıyla ilgili, neler yapacağıyla ilgili. O konular hakkında da inşallah tek bir video yaparız. Kitabı tamamen anlatmış oluruz. Ayrıca şimdi burada İsa Aleyhisselam'ın nüzulü ve Yecüc Mecüc'le karşılaşması var. Yecüc Mecüc'ün ortaya çıkışı, o Zülkarneyn Seddi olayları e, ayrı bir video yapmamız lazım. Yecüc Mecüc konusu çünkü çok detaylı bir konu. Biz şimdi sadece buradaki hadis-i şeriflerde İsa Aleyhisselam'ın karşılaşmasını anlatacağız. Yecüc Mecüc'le o konular hakkında bize Efendimiz Aleyhisselam bin dört yüz yıl önceden bilgilendiriyor. Bu saatler çok yaklaşıyor arkadaşlar. Bazı insanlar mantığı almıyor. Ya gökyüzünde insan mı yaşar, nasıl iner falan, böyle şeyler olur mu? İşte ortalama kaç yaşındasın mesela? otuz yaşındasın, kırk yaşındasın, her neyse. Diyorsun ki ben bu yaşıma kadar bir mucize görmedim, herhangi bir şey görmedim. Hayat monoton, sıradan öyle devam ediyor gibi mantık yürütenler var. Oysa ki e, imtihandayız. Allah Teala sürekli her gün insanlara mucize gösterecek değil. O şekilde zaten inançsız kalmaz. Herkes Müslüman olur. Örnek olarak neyi gösteriyorduk? dokuz yüz elli yıl tebliğ yapan Nuh Aleyhisselam'ı gösterdik. dokuz yüz elli yıl. Sen daha şurada yirmi otuz kırk senedir dünyadasın. dokuz yüz elli yıl dünyada yaşamış insanlara tebliğ yapıyor. Hiçbir mucize yok, herhangi bir şey yok. İnsan Allah Teala sabrediyor, sabırla izliyor onları. Onlar kabul etmiyor. Biliyorsunuz gemide seksen kişi vardı. dokuz yüz elli yılın sonunda sadece seksen kişiyle birlikte Nuh Aleyhisselam Nuh tufanından kurtuldu. O diğer inanmayanlar da helak oldu. dokuz yüz elli yıl içinde hiç mucize beklemeyen, öyle olağanüstü bir şey görmeyenler dokuz yüz elli yıl sonunda öyle bir mucize gördüler, öyle bir olağanüstü şey gördüler ki o da artık iş işten geçmiş oldu, helak olup gittiler. Yani Allah Teala yeri zamanı geldiğinde böyle mucizeleri gösterir, göstereceğini de vaat etmiş. Bütün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde, Kur'an-ı Kerim'de bu konular anlatılıyor. İsa Aleyhisselam gökyüzünde hayattadır, diridir. Tekrar yeryüzüne nuzul edecektir. Hatta bu zamanda çok yakın görülüyor. Alametler çıkmaya başladı.
Bir alamette nedir? Yaşanan, belki çoğu insan farkında değil ama biz farkındayız arkadaşlar. Çok büyük alametlerden birisi de bu. İsa Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam zamanı yaklaştığı için dikkat edin, bu konular hakkında saçma sapan, İslami kaynaklarda yeri olmayan bilgiler paylaşılıyor. Sanal ortamlarda, televizyonlarda, hatta hacıyım hocayım diyenler bile İslami kaynaklarda yeri olmayan bilgileri paylaşarak bilgi kirliliği yapıyorlar. Neden? Çünkü inancımızı, itikadımızı etkilemek istiyorlar. Bu videolar, bu e, hadis-i şerifler bizim ahir zamandaki rehberimiz olacak, el fenerimiz olacak karanlık zamanda Allah'ın izniyle. İşte bu bilgi kirliliklerinden maksat da biliyorsunuz şeytanın dünyada e, altın, gümüş gibi, hazine gibi bir derdi yok. Onun tek bir derdi var. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren Ademoğlunun, insanoğlunun inancını, imanını çalmak, itikadını bozmak, inancını zedelemek. Yani bozmak istiyor. Tek amacı bu. Bunun için de yaklaşan zamanın farkında, işte bu videolar da, bu bilgi kirliliği de bunun alameti. Ortalığa bilgi kirliliği yayıyor. Nasıl yayıyor? Kendisiyle birlikte ortak çalışan insanlar bir. İkincisi, kendisinin musallat olduğu adam farkında bile değil. Kendisini yönettiği insanlar aracılığıyla böyle bilgi kirliliği yapıyor. Üçüncüsü de vesvese vererek, insanları kontrol ederek bu şekilde bilgi kirlilikleri yapıyor. İşte birçok tanıdığımız tanımadığımız insanlar videolar yapıyorlar sanal ortamda. Bu konular hakkında konuşuyorlar. Hiçbirinde aslı astarı yok. Çoğunu, yani İslam dışı konuşanlardan bahsediyoruz. Bunlara dikkat edin. İtikadınızı, inancınızı çaldırmayın. Bugün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın tertemiz mübarek hadis-i şerifleri, biliyorsunuz hadis söz demek, şerif şerefli demek, şerefli sözleri bize ulaşmış. Kimler tarafından? Çok sağlam güvenilir alimlerimiz, ulemamız tarafından. Allah onlardan razı olsun. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Bize kadar ulaştılar. Bunların, bu kaynakların değerini bilmemiz lazım arkadaşlar. Cinlerden haber aldım, mübareklerden haber aldım, işte şuradan da gayipten haber aldım, yıldızdan, aydan haber aldım, işte ben dedemden, nenemden duydum, şuradan duydum, bilmem ne, Tevrat'tan okudum, İncil'den gördüm diyenlere itibar etmeyin. Meraktan dinleyebilirsin, etkilenmeyeceksen, etkileneceksen hiç dinleme. Meraktan dinleyebilirsin, bu ne anlatıyor, acaba cinler ne haber veriyor, ama onu inancını etkileyecek derecede imanı ve itikadi olarak kendine alamazsın. Allah muhafaza, bu senin inancını etkiler. Bize öyle mesajlar geliyor ki, abi senin dediğinin tersi bir konu var falan. Ya benim dediğim diye bir şey yok. Benim anlattığım hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifin tersi bir konu varsa o konu bozuktur zaten. Baştan söyleyeyim ben sana. E bizim söylediğimiz hadis-i şerif Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefli sözleri. E sen bu söz, şerefli sözlerin karşılığında kaynağın nedir? Sen bu bilgiyi nereden aldın diye sorduğumuzda arkadaş video atıyor bize. Diyor ki cinlerden almış. Hoca anlatıyor. Cinlerden aldığımız bilgi. Ya hadis-i şerifler, ayet-i kerimeler, İslam kaynaklar bitti de işimiz cinlere mi kaldı? Allah muhafaza, ahir zaman işte. Eğer cinlere kaldıysa, gökteki yıldızlara, güneşlere, falcılara kaldıysa işimiz Allah muhafaza çok vahim demektir. Rüyalara, hayallere, zuhuratlara kaldıysa yine durumumuz vahim, demek, vahim demektir. Biz gerçek bilgiler, ayet-i kerime, hadis-i şerifler ve Allah dostlarının, alimlerimizin kitaplarından ayrılmayalım. Bunlara dikkat edin. Birisi size bir bilgi verdiği zaman kaynak sorun.
Ehli sünnet kitaplarda yeri varsa o kaynağın onunla amel edersiniz. Onu itikat olarak, inanç olarak alırsınız. Ehli sünnet kaynaklarda değildir. Hiçbir kaynakta yoktur veya Şia kaynağındadır, Vahabilerdedir, Selefi kaynaklardadır. Sakın onlara itibar etmeyin. Bu uyarıyı yaparak başlayalım ki koskoca yani bir zaman Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış birisi bile, Süleyman Ateş biliyorsunuz, çıktı televizyonda dedi ki İsa Aleyhisselam gökte nasıl yaşayacak? Öldü o dedi. Gökte hava mı var yaşasın dedi. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah Teala her şeye kadirdir. Ya Allah Teala her şeye kadirdir. Bu ayet-i kerime yani. Sen bunu bile bile Diyanet İşleri Başkanı olarak bu ifadeyi, bu sözü nasıl kullanabilirsin? Yani havasız yerde insan yaşatamaz mı Allah, Allah Teala arkadaşlar? Yaşatır. Zaten İsa Aleyhisselam'da meleklerden de bir hisse var. Neden? Mahmud Efendi Hazretleri Ruhul Furkan tefsirinde anlatıyor. Şimdi karı koca birbirine yaklaştığı zaman e, kadın o anda, o yaklaşma anında nereye baksa veya bir şey hayal etse gördüğü bir canlı, hayvan olur, insan olur, ne hayal etse, ne düşünse veya çocuğun da ona bir benzerlik olur diye anlatılıyor kitaplarda. Bu haktır. İşte bundan sebep İsa Aleyhisselam Meryem annemize biliyorsunuz Cebrail Aleyhisselam yanaştı. O ruh üfleme olayında Meryem Aleyhisselam, e, Hazreti Meryem Cebrail Aleyhisselam'ın yüzüne baktı. Ondan dolayı buyuruyor İsa Aleyhisselam'da meleklerden bir hisse oluştu. Yani yememe, uç, içmeme, uyumadan durabilme gibi bazı özellikler olabilir ki gökyüzünde zaten yemeye içmeye ihtiyaç yok. Teri bile, alnındaki teri, saçı ıslanmış. O Yahudiler onu Beni İsrail kovalıyordu. Kaçarken o kadar yoruldu ki, o kadar terledi ki saçı su içinde kaldı, yüzü su içinde kaldı terden. Allah Teala gökyüzüne çekti. Bizim dünyamızda sistemden çıktığı için ter, saç aynı şekilde duruyor. Aynı şekilde ineceği anlatılıyor hadis-i şeriflerde. Saçındaki o terler damlayarak camiye girecek. Mehdi Aleyhisselam'ın namaz kıldırdığı camiye gireceği anlatılıyor. Üzerindeki elbiseler dahi duruyor. Ayrıca e, İsa Aleyhisselam ne zaman gökyüzüne çekildi? Ortalama miladi takviminin başlangıcını alırsak iki bin yirmi beşteyiz. iki bin yirmi beş yıl oldu. Bizim bin yılımız Allah katında bir gün gibidir. Güneş sisteminin dışındaki zaman buradaki bin yıla göre orada bir gün gibidir. İsa Aleyhisselam kaç gün kalmış oldu şu an gökyüzünde? İki gün kaldı daha. İki gündür orada. Yani onun açısından oradaki zamana göre çok uzun bir zaman geçmedi arkadaşlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Miraç'a giderken abdest aldı. Evindeki testiden, su kabından abdest aldı. Miraç'ta neler yaşadı? Yani Miraç'taki hadiseyi dinleseniz orada sanarsınız ki Miraç'ta bir ay Miraç'ta kalmıştır dersiniz. Yolculuk yapmıştır dersiniz. Ama geri evine döndüğünde o testideki abdest aldığı suyu yerine koyduğu zaman hani su sallanır biliyorsunuz testin içinde. Durması üç beş saniye zaman alır. O su daha durmamıştı. Yani üç beş saniye içerisinde bizim zamanla üç beş saniye içerisinde Efendimiz Aleyhisselam Miraç'ta o bütün olayları yaşayıp geldi. Zaman böyle bir şey. Onun için Allah Teala her şeye kadirdir. İsa Aleyhisselam da şu an gökyüzünde hayattadır. Yakın zamanda da Allah'ın izniyle yeryüzüne inecektir. Bu haktır. Geldiği zaman da zaten insanlar şaşıracak. Ondan önce Mehdi Aleyhisselam geliyor.
Müslümanlar zaten onu bekleyecek. Mehdi Aleyhisselam'ı gördükten sonra Deccal ortaya çıkıyor. Acayip fitneler çıkarıyor. Bir insanı ikiye bölüyor. Allah Teala bir insan için yapıyor ona. O gücü veriyor özelliği. İstidraç diyoruz biz buna. Öyle bir özellik veriyor ki insanoğlu imtihan olsun diye. Orada çok imtihanı kaybedenler oluyor. O kişiyi iki parçayı birleştirip kalk ayağa deyince o kişi kalkıyor ve kalktıktan sonra e, sen şimdi o kişi diyor ki şimdi emin oldum ki sen kesin Deccal'sin diyor. Neden? Çünkü o kişi kim çıkıyor? Kitaplarda geçiyor. Hızır Aleyhisselam. İşte yakın zamanda bir video yapmıştık. Kuytul diye bir kişi var. Videolar yapıyor. İslami videolar yapıyor. Ee, orada o kişi Mehdi Aleyhisselam'dır dedi. E, bugün de Deccal çıkmadı. Ortadan ikiye birini ayırıp geri birleştirmedi. Şu an Mehdi Aleyhisselam hayattadır diyemeyiz dedi. Bir de konuyu anlatırken bu rivayet doğruysa, bu rivayet doğruysa anlatıyor dedik. Video yaptık. Takip eden kardeşlerimiz biliyor. Sanal ortamda kısa videolar attık Instagram'a. dört yüz bine yaklaştı herhalde. beş yüz bin mi izlendi artık? Bakmadım son zaman. Oraya binlerce yorum geldi. Herkes işte Kuytul bir tanedir, hükümeti tek eleştiren adam, gerçekleri doğruysa. Yani hükümet düşmanı ne kadar adam varsa onu desteklemiş. Sevmeyen, hükümeti sevmeyen ne kadar insan varsa gelmişler orada onu desteklemişler. Ben de dedim ki o zaman bu adamın kanalı coşuyordur. Yani en küçük videosu yüz bin izleniyordur, iki yüz bin izleniyordur. Bu kadar adam bunu dinliyorsa kanalına girip baktığımız zaman beş bin, on bin, yirmi bin normal e, izlenmeleri var. Yani buradan o kişiyi sevdikleri için desteklemiyorlar onu. Yani yarın bir gün bugünkü hükümet gitse, başka bir hükümet gelse yüzüne bakmayacaklar adamın. Destekleyenler ne için destekliyorlar? Şu andaki yönetime karşı eleştiri yaptığı için destekliyorlar. Ben siyaset yapmıyorum arkadaşlar. Parti, partim de yok benim. Bir taraf da değilim. Yani bu insanların bakış açısı İslam'a, alimler, hocalar bu şekilde maalesef. Bu insanlar bu şekilde. Özellikle de zaten benim kafada sarığı görünce direkt bir parti taraftarı zannediyorlar. Ben yani Allah bir desem adam üç diyecek neredeyse, haşa. O derece muhalefet ediyor bana. Sevmiyor bizi. Bir parti taraftarı insanlar bu şekilde kutuplaşmış, kinleşmişler birbirlerine. Allah ıslah etsin. Allah bu kini ortadan kaldırsın. Vatanımızı, milletimizi muhafaza etsin. Bu iyi bir hal değil. Neyse bugün biz şimdi e, İsa Aleyhisselam konusuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi size bilgi verenlere özellikle kaynak mutlaka sorun. Bizde kaynak sormama hastalığı var. Her bilgilere de itibar etmeyin. İmam-ı Suyuti Hazretleri kitabın son bölümünde hadis-i şeriflerde naklediyor. İsa Aleyhisselam yeryüzünde kalışıyla ilgili İmam Ahmet Müsned'inde Hazreti Ayşe'den tahriç etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Deccal çıkar. Hazreti İsa İbni Meryem onu öldürür. İsa adil bir imam ve hakim olarak yeryüzünde kırk yıl kalır.
İsa Aleyhisselam Deccal'i öldürdükten sonra ne kadar kalıyor yeryüzünde arkadaşlar? kırk yıl kalacak. Efendimiz Aleyhisselam haber veriyor. Tabarani Abdullah bin Selam'dan tahriç etti. O dedi ki insanlar Deccal'den sonra kırk yıl kalır İsa Aleyhisselam'la birlikte. Bu dönemde çarşılar yapılır ve hurma ağaçları dikilir. Yani hurma ağaçları, meyve ağaçları dikilecek her yere. Bu günümüzde de büyük bir sorun. Neden dikilmiyor? Her yer bomboş. İşte yabani ağaçlar dikiliyor. Neden meyve ağaçları dikilmiyor da kurt, kuş, böcek, insan faydalansın diye. Bu da günümüzde büyük bir sorun arkadaşlar. Fidan dikimi yaparken. Daha sonra Tabarani Ebu Hureyre'den tahriç etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Meryem oğlu İsa iner ve insanlar arasında kırk sene kalır. İsa Aleyhisselam'ın kaldığı bu kırk yıllık döneme de hayırlar devri denir. Biz altın çağı diyoruz işte. Hayırlar devri denir. Hayırlı dönem denir. İsa Aleyhisselam'ın kalacağı bu devire kırk yıl boyunca çok güzel bir hayat yaşayacak dünyadaki hem insanlar hem cinler hem de hayvanlar arkadaşlar. Yer gök razı olacak. O kadar güzel bir hayat yaşanacak. Hazreti İsa devrinde Yecüc Mecüc ile ilgili hadis-i şerif. Hakim Müstedrek'inde İbni Mesud'dan, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etti. Buyurdu, Deccal'in bineğinin kanatları kulakları arasındaki mesafe kırk zira arşındır, kırk arşındır. Hadise göre şöyle devam etti. İsa İbni Meryem iner ve onu öldürür. Deccal'i öldürür. Ondan sonra kırk yıl bol nimet içinde yaşarsınız. Kimse ne hasta olur ne de ölür. Yani ani ölümler ve ani hastalıklar olmayacak. Kişi koyunlarına ve hayvanlarına otlayın der. Başlarında durmasına gerek kalmaz. Onlar iki tarla arasında hiçbir başak yemeden, yani tarladaki ekinleri insanların ekinlerine dokunmadan meralarda, boş otlarda otlarlar, otlanırlar, dokunmazlar. Yılanlar ve akreplerle, akrepler de kimseye zarar vermezler o dönemde. Yırtıcı kuş ve hayvanlar kapılara gelir. İnsanların kapılarına kadar inerler ve kimseye bir zarar vermezler. Hatta bir hadis-i şerifte küçük bir kız çocuğunun aslanla oynayacağı anlatılıyor o dönemde. Bir avuç buğday toprağa atıldığında çift sürmeksizin yedi yüz avuç olarak bitirir. Yani bire yedi yüz buğday verecek. Şu an bire on beş aldığı zaman bayram ediyor köylüler. bire yedi yüz verecek buğday. Ve bu durum Yecüc ve Mecüc'ün seddinin açılmasına kadar devam eder. Daha sonra Yecüc ve Mecüc dalgalar halinde gelerek etrafı fesada boğarlar. Ve nihayet Allah onların kulaklarına giren bir kurtçuğu musallat eder ve kurtçuk kulaklarından girecek, musallat olacak ve onlar toptan ölü olarak sabahlarlar. Ölürler bir günde. Ancak leşleri çok fena kokar ve insanlar ondan çok muzdarip olurlar ve Allah'tan yardım isterler. Bunun üzerine Allah bir rüzgar gönderir ve sıkıntılarını kaldırır. Yağmur yağacak, sonra kuşlar gelecek, onların leşlerini denize atacaklar. İnsanlar da güneş batıdan doğuncaya kadar az bir zaman kalır.
O insanlar dediği güneş batıdan doğana kadar yaşayacak olan Müslümanlardan bahsediyor arkadaşlar. Güneş batıdan doğduktan, doğana kadar Müslümanlar yaşıyor. Müslümanlar öldükten sonra, güneş batıdan doğduktan sonra Müslümanların olmadığı bir hayat geliyor. Zaten şimdi kıyamet bölümünde anlatıyor hadis-i şerifte. İmam Ahmet Zühüd'den Ebu Hureyre'den tahriç etti. O dedi ki İsa İbni Meryem yeryüzünde kırk yıl kalır ve eğer bathaya bal olarak ak dese o da akar. Yani dereye bal olarak ak dese dere bal olarak akar diyor. Öyle bereketli bir dönem olur diyor. Daha sonra İsa Aleyhisselam'dan sonra kime devredecek yönetim İsa Aleyhisselam? Ebu Şeyh Kitab-ül Fiten'de Ebu Hureyre'den tahriç etti, dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İsa bin Meryem iner, Deccal'i öldürür ve kırk yıl Allah'ın kitabı ve benim sünnetimle hükmeder. Ve sonra vefat eder. Sonra İsa'nın emiriyle yerine Temimoğullarından Mukaat adında bir halifeye biat edilir. Mukaat adında bir halifeye yönetim devredilecek. O da öldükten sonra insanlar üzerinde üç yıl geçmeden Kur'an insanların göğsünden ve sayfelerinden kaldırır, kaldırılır. Abd bin Hümeyd, Yezid bin Harun'dan, o da İsmail bin Halid'den, o da Ebu Hüseyme'den, Heyseme'den, o da Abdullah bin Ömer'den rivayet ettiler. O dedi ki insanlar güneşin batıdan doğmasından sonra yüz yirmi yıl daha yaşarlar. Güneş batıdan doğunca Müslümanlar ölüyor. Müslümanlar vefat ettikten sonra insanlar yüz yirmi yıl daha kıyamete kadar yaşıyorlar. Ebu Şeybe Vekil'den, Veki'den, o da İsmail'den, o da Ebu Heyseme'den, o da Abdullah bin Ömer'den rivayet ettiler. O dedi ki insanlar güneşin batıdan doğmadan, doğmasından sonra yüz yirmi yıl daha dünyada kalır. Kıyametten önceki son yüz sene içinde bilgi veriyor bir hadis-i şerif. Hakim tarihinde Ebu Said bin Hamid Abdullah'tan ravi silsilesiyle o da Abdullah bin Beri'den, o da babasından rivayet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kıyamet yeryüzünde Allah'a ibadet edilmeyen bir yüz sene geçmedikçe kopmaz. Yani o son yüz yirmi sene ibadet edilmeden geçecek bir yüz yirmi yıl olacak. Naim bin Hammad Kaab'dan tahriç etti. Dedi ki İsa bin Meryem ve müminler Yecüc Mecüc'ten sonra senelerce kalırlar. İşte o az önceki kişiye biat edildikten sonra gürültü birkaç isim daha geçiyor başka hadis-i şeriflerde. Onları da başka videolarda e, video yap, yaparız inşallah. Burada sadece bir kişiden bahsediliyor. İmam Suyuti'nin kitabında naklediliyor. Sonra gürültülü toz duman gibi bir şey görürler ve birden bir rüzgar ki o Yemen tarafından çıkacak rüzgardan bahsediliyor. Burada Yemen geçmiyor ama biz biliyoruz diğer hadis-i şeriflerden arkadaşlar. Yemen'den bir rüzgar çıkıyor. Hatta bir mikrop, hani Çin'den bir virüs çıktı, yarasa virüsü dediler, korona bütün dünyaya yayıldı ya rüzgarla birlikte. Aynen öyle Yemek, Yemen'den de bir mikrop çıkıyor ve rüzgarla birlikte bütün dünyaya yayılıyor.
Rüzgar ki Allah onu müminlerin canını almak için göndermiştir. İşte onlar müminlerin canını alacak son gruptur. İnsanlar bundan sonra yüz yıl daha dünyada kalırlar. Ne din ne sünnet tanırlar. Yabani merkepler gibi birbirleriyle buluşurlar. Kıyamette onların üzerine kopar buyuruyor. Naim bin Hammad Abdullah bin Ömer'den tahriç etti. Dedi ki Allah Yecüc ve Mecüc'ten sonra temiz bir rüzgar gönderir. İşte bu Yemen'den çıkan mikrop, yani hastalık diyelim. Bu temiz rüzgar, bununla Hazreti İsa ashabı ve yeryüzünde bulunan her müminin ruhunu alır. Bununla Hazreti İsa ashabı ve yeryüzünde bulunan her müminin ruhunu alır ve geriye kafirlerin bekayası ki onlar yeryüzünün en şerlileridir ve yani kafirlerin en şerlileri kalacak. yüz yıl daha onlar hayat sürecekler kıyamete kadar. Ebu Yala ve Ravyani müsnetlerinde İbn Nafi'den, Mücem'inde Hakim Müstedrek'inde Diya ve Muhtara'da Büreyye'den tahriç ettiler. O da dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah bir yüz başında bir rüzgar gönderir ki o her müminin ruhunu alır. Bu rüzgar da yüz yılın başında geleceği anlatılıyor. Müslim ve Hakim Abdullah bin Ömer'den tahriç ettiler. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Deccal çıkar. kırk gün kalır. Biliyorsunuz o kırk gün meselesini. Birinci günü sizin bir yılınız gibi, ikinci günü sizin bir ayınız gibi, üçüncü günü sizin bir haftanız gibi, diğer günler sizin gününüz gibi otuz yedi gün. Yani bir ay bir hafta kalıyor. Bir yıl, iki ay, iki hafta Deccal dünyada kalır. Sonra Allah Hazreti İsa'yı gönderir ve öldürünceye kadar onu arar. Deccal'i arar. Daha sonra insanlar kırk sene kalır. Bu esnada iki kişi arasında düşmanlık olmaz bu altın çağda, hayırlı devirde. Sonra, daha sonra ise dağda bir mağaraya saklansanız dahi size ulaşacak olan soğuk bir rüzgar Şam tarafından gelir. Yemen'den çıkan mikrop, o rüzgar dağılıyor, Şam tarafından gelir ve kalbinde zerre miktarı iman olan bir kimse bırakmaz, ruhunu alır. Hatta bir kimse bir dağın içine saklansa bile o rüzgar oraya girer ve onun ruhunu da alır. Geride şerli insanlar kalır ve şeytan onlara putlara tapmaları için emir verir de onlar da emri yerine getirirler. İşte şeytanın amacı bu zaten. Puta taptırmak. Son dönemdeki insanlar da puta tapacaklar. Yine Naim Abdullah bin Ömer'den tahriç etti. Dedi ki kıyamet Araplar eski atalarının putlarına yeniden tapmadıkça kopmaz. İşte bu hadiste onun delili. Bu sürede Deccal'den ve Meryem oğlu İsa'nın inişinden sonra yüz yirmi yıldır. Bu puta tapma olayı kıyamete kadar yüz yirmi yıldır. yüz yirmi yıl putlara taparak e, merkepler gibi yaşayacaklar. İbni Ebi Şeybe Musannef'te Ebu Muaviye'den, Ameş'ten, o da Ebu Kays'tan, o da Heysem'den, Esved'den rivayet etti. Dedi ki Muaviye zamanında ben ona uğramıştım. Yanında Abdullah bin Ömer vardı. Bana kimlerdensin dedi. Ben Iraklılardanım dedim. Bana sen orada tuzlu bir yer olan Kusi'yi bilir misin dedi. Ben evet deyince o da dedi ki Deccal oradan çıkar. Irak'taki Kusi'den çıkar. Sonra dedi ki hayırlılardan sonra şerliler için yüz yirmi yıl vardır. İnsanların hiçbiri kıyametin ne zaman kopacağını bilemezler. Tam saati bilinmez kıyametin.
Yine Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki şerli insanlar hayırlarından sonra yüz elli sene bütün dünyaya hakim olurlar. Burada Moğollardan ve Çinlilerden bahsediliyor diyor. Türk soylarından bahsediliyor diyor. Yani dünyayı yönetecekler Moğollar ve Çinlerdir diyor. İki nefa arasında kırk yıl olduğu, iki nefa arası kırk yıldır. Nefa sura üfürülüş. Birinci sura üfürülüş kıyamet kopacak, ruhlar kabzedilecek biliyorsunuz. Surda odalara girecek. İkinci üfürüş arası surun kırk yıldır. Berzah aleminde detaylı berzah videosunda anlatırız inşallah, yapacağız. İbni Ebu Davud Baas'ta Merdu'ye Ebu Hureyre'den tahriç etti. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki iki nefa arası kırk yıldır. Yine iki nefa arası kırk yıldır diyor ve kitap bu şekilde kıyamet koptuktan sonra insanlar tamamen bütün ruhlar e, sura çekildikten sonra, surdaki odalar çekildikten sonra tekrar diriliş kırk yıl sürecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.